Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün Arife günü sizlerle birlikte olalım dedik. Sizlerle borsayı ve finansı konuşalım dedik. Sizlerden gelen sorular var. Acaba borsadan sonra piyasa nasıl olur? Özür dilerim, bayramdan sonra piyasa nasıl olur? Piyasada bayramdan önce mi, işte perşembe günü hisse alalım mı, almayalım mı? Perşembe, cuma piyasalar açılacak. Bunlarla ilgili kafa karışıklıkları var. Siz olumlu musunuz, değil misiniz? Bunları konuşacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, biz tabii ki burada belli başlı fikirler sunuyoruz. Ben de kendi pozisyonumla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Tabii bunu karşılıklı hüsnü niyet ve karşılıklı samimiyet duygusuna dayandırarak söylüyorum. Çünkü Finans Sohbet ailesi, bizler Finans Sohbet olarak bir aile gibiyiz. Yani bir ailede tabii ki her şey bazen hırgür çıkar, bazen, ama sonuçta aile ailedir arkadaşlar. Toplumun temel taşıdır. Biz de şunu ifade etmek istiyorum. Biz burada bazı yorumlar yapıyoruz. Tabii ki bayramdan sonra dediğimiz yorumlar olur veya olmaz. Bunların her birini kendi risk analizimiz içerisinde düşünüp öyle bir sonuç çıkartmamız lazım. Sonuçta hayatta hiçbir şey risksiz değildir arkadaşlar. Ben öyle bir şey istiyorum ki Selçuk Bey, şuradan hisseyi alayım, direkt yukarıya gitsin, kazan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz bir noktadan aldığınız anda o hissenin iki tane ihtimali vardır. Ya yukarıya gidecektir ya aşağı inecektir. Bunu kafaya yazın. Bunu kimse bilemez. Çünkü bunu bilse, yani siz aldınız, şuradan aldım, yukarıya doğru gitti. Şu noktadan gidin alın arkadaşlar. Oradan sonra yukarıya gidecek kimse diyemez. Dese piyasa olmaz. Dese fakirlik olmaz. Dese zarar olmaz. Dese herkes <laughs> zengin olur. Ve dese hayat kolay olur. Böyle bir şey yok. Ancak biz mantıklı zarar yapabiliriz. Mantıklı zararlar olabilir. Bunu kabul ediyoruz. Ha, böyle bir nokta olabilir. Bir nokta belirlenir. Ha, o noktaya hisse gelmiş olabilir. Konjüktüre bakarsınız, makroekonomik gelişmelere bakarsınız, piyasalara bakarsınız, dünyaya bakarsınız. Dersiniz ki artık buralardan bu işi yapmak mantıklıdır. Ha, oradan siz alırsınız, giriş yaparsınız, aşağıya doğru iner ve zarar da edebilirsiniz. Bu mantıklı zarardır. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Diyorum ya, hayatta risksiz hiçbir yatırım yoktur. Yaşamdayız, hayattayız. Hayatta da risk vardır. Hani denir ya, gayrimenkul en güvenilir yatırımdır. Allah korusun bir deprem olsa gayrimenkul sana mezar olur. Tepene çöker. Yani bunun bir garantisi var mı? Veya bugün ben hayattayım, yarın bayram. Yarına insanın o bayramı görüp görmeyeceği garanti mi? Göremeyebilirsin. Hayat dediğim bir nefes.
Kalp krizi geçirir gidersin. Nedir işte bu? Her şeyin bir riski vardır. Efendim ben öyle bir yatırım yapmak istiyorum. Kesinlikle risksiz olsun. Yok arkadaş. Hayat bile risk. Diyorum ya yarın çıkacağım bir. Ancak biz tabii ki hayat risklidir diye kalp krizi geçiriyoruz ama gidip de otobüsün önüne kendini atmayacaksın. O zaman ölürsün tabii. Otobüs kaç tonluk araç altında kalır, ezilirsin ve üzülürsün. Borsa da aynı onun gibi. Tabii ki hatalarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir. Ancak dediğim gibi cümlenin başında mantıklı zarar. Kalp krizi geçirir, şurada Allah korusun sizlerin önünde insan vefat edebilir. Bu Allah'tan gelen bir şey. Ama arkadaş ben nasıl olsa öleceğim deyip de gidip de otobüsün önüne atmanın da, traktörün önüne atmanın da bir manası yok değil mi? Bu bir aptallık olur, bu bir salaklık olur. Borsa da aynen onun gibi. Aldığımız ve dediğimiz yerlerin altına gelebilir. Bu mantıklı zarar olur. Şimdi bunu kafaya, risksiz hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Risk almak zorundayız. Yaşıyorsak zaten risk alıyoruz demek. Şimdi Borsa İstanbul'a bakınca arkadaşlar. Şimdi ben Borsa İstanbul'da pozitifim. Niye pozitifim? Neden pozitifim? Nereden geliyor bu? Efendim kısa vadeli bakın Perşembe ve Cuma günü bayramdan sonra ki yükseliş olması gereken yükseliş geçtiğimiz Perşembe ve Cuma oldu arkadaşlar. Bakın bunu kafaya yazın. Yani olması gereken bayram sonundaki yükseliş, yani önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma olması gereken yükseliş geçtiğimiz Perşembe ve Cuma oldu. Bunu kafaya yazdık. Ha peki kalan Perşembe günü, Cuma günü ne yapabilirler? Her şeyi yapabilirler. Çünkü hafta sonu borsa bayram bitiyor, borsa açılıyor. İki işlem günü var. Bu iki işlem günü içerisinde her türlü algoritmik hokkabazlık yapabilirler. Perşembe günü satarlar, Cuma günü satarlar, satarlar, satarlar. 15.30'dan sonra bir anda alışa geçebilirler. Veya yatayda tutabilirler. Yani her şeyi yapabilirler. Algoritmik hareketleri tahmin etmek kolay değil. Videonun başında söylediğim olaylar gibi. Kimse bunu... Ancak biz mantıklı işler yapmaya çalışacağız. Ben pozitifim. Neden pozitifim? Çünkü arkadaşlar ben Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerden çok ümitliyim. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirim süreci başladığında borsada ileri geri hareketler elbette olacaktır. Ama genel trendin önümüzdeki 3 veya 4 yıl içerisinde güzel olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Powell ben 3.00'ın altında faiz indirmeye başlarım diyordu. Ve şu an geldiğimizde mesela verilere bakıyorum ben. Bu Powell'ın en son dediğinden. İşsizlik, TÜFE, üfe verileri ve yabancı kredi derecelendirme kuruluşlarının banka, dolar ve enflasyon değerlendirmelerine baktığımda Türkiye'denin gelecek yapısını parlak görüyorum. Efendim memur, işte emekli 10 bin lira maaş alıyor. Geleceğini nasıl parlak görüyor? Arkadaşlar bakın bunu da anlatıyorum. Emekli 10 bin lira alması bu anlattığım şeylerle zırnık alakası yok. Emekli 10 bin lira alıyorsa bunlardan, bu gelen paralardan, miktardan payı paylaştıran bütçedir. Bütçe de mecliste yapılır. Meclisin çoğunluğu da kimde? Belli. O meclisteki partilere oy veren kim? Siz. Siz dersiniz benim. O zaman yani 10 bin liradan rahatsızsan ona göre. Yani bu ülke ekonomisinin iyi veya kötü olduğunu görüyoruz. Biz piyasaları konuşuyoruz. Siz pastadan pay almaktan bahsediyorsunuz. O ayrı bir olay. Çünkü bakıyorsunuz tahvillere güzel giriyor adamlar. Tahvillere girdikten sonra nereye girecek? Adamlar borsalara girecek. Peki işsizlik ne geldi? İşsizlik 225 bin bekleniyordu. 246 bin geldi. Yüksek geldi. Bak bunu Powell değerlendirecek. Bu çok güzel bir veri. İşsizlik artıyor Amerika'da. Bu Powell'ı rahatsız edecek. Diyecek ki ben faizleri yavaş yavaş indireyim diyecek. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE verisi yıllık 3.4 bekleniyordu. Mayıs ayında 3.3 geldi. Şimdi Haziran'da da belki hızlı bir dezenflasyonun süreci girecek. 3.0 gelecek. Temmuz enflasyon verisi Haziran'da geliyor. Haziran enflasyon verisi Temmuz'da geliyor ya. Bu da çok önemli bir kritik olacak. Ve bu sene kesinlikle bir tane faiz indirmeye başlayacak. O zaman da tren hızlandığında vagona binmede geç kalınabilir. Daha sonra üfe verisi geldi. Tamam hadi tüfeyi koyduk 3.4. Artı 0.1 bekleniyordu aylık. Eksi 0.2 geldi üretici fiyat endeksi. Üretici fiyat endeksi tüketici fiyat endeksinin girdisidir, ham maddesidir. Yani ileride TÜFE'nin gelecek olan verileri üfe ile hazırlanır. Ve üfede ciddi bir düşüş var üretici fiyatlarında Amerika'da. 0.1'den eksi 0.2 yani 0.3'lük ciddi bir olay. Bunları da üst üste koyduğunuzda güzel bir manzara çıkıyor arkadaşlar. Şimdi S&P olsun, Morgan Stanley olsun, UBS olsun. Adamların yıl sonu Aralık ayındaki enflasyon tahminleri %40-45 arası. Dolar tahminleri %35 lirayla 37 lira arası. Demek ki mantıklı, makul bir seyir izleyeceğiz Aralık ayına kadar. Bu da bankalar için ve şirketlerin öngörülebilirliğini ileri için arttırıyor demektir. Bu da güzel şeyler. Bu adamlar bu güzel şeyler çiziyorlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar önümüzdeki hafta açıldıktan sonra Perşembe ve Cuma kısaca geri çekilmeler olursa ben bunlar için fırsat olduğunu düşünüyorum. Tabii ki orta ve uzun vadeli yatırımlar için. Ben orta ve uzun vadeli yatırımlarda pozisyonumu almış durumdayım.
Şimdi şöyle bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi biz dedik ki şu düşeni çizdik. Mümkün olduğunca size basit teknik analizlerle anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla, o kadar çok teknik analiz var ki yani insanın kafası mafası karışır. Şunları çizdiğimde bunlar hafif dirençlerde arkadaşlar. Asıl bizi zorlayacak şurada 11.088 olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Ha yarın ne yarın diyorum, bayramdan sonra ne olabilir? Şimdi şu yükseliş zaten çok ciddi bir yükseliş oldu. Perşembe günü buraya geldik. Sonra cuma günü de buraya geldik. Şöyle baktığımızda arkadaşlar yüzde ne kadar bir yükseliş oluyor? Aslında fena yükselmedik dipten. Şöyle bir fiyat aralığı alırsak arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle salı gününden itibaren aslında borsada %6.2'lik bir yükseliş var. Ha ne olabilir? Bu yükseliş ben bayram, perşembe, cuma beklerdim. Ancak ne olabilir? Şöyle 10.355'lere doğru geri çekilme olabilir. Ancak şöyle baktığımızda hareketli ortalamaya kadar da bir geri çekilme olabilir. 10.300'ler. Kritik seviyeler 10.300'ler. Şöyle baktığımızda süper trendde de o da yaklaşık 10.265'lerden geçiyor arkadaşlar. Ancak yeniden bir yükselişlerin başlayabilmesi için şurada çizmiş olduğum 10.610 var ya arkadaşlar. 10.610'un üzerine atarsak arkadaşlar yeniden bir yükseliş var diyebiliriz. Nereye doğru? 11.100 lira doğru bir yükseliş var diyebiliriz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi bayramlar, iyi akşamlar.